Merhaba, İzmir'de gündem yine çok sıcak. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın Sözcü gazetesine verdiği bir röportaj var elimizde. Hem siyasi tartışmalar hem de yani binlerce aileyi ilgilendiren ciddi bir konut krizi. Bu röportaj üzerinden gelin İzmir'de neler oluyor biraz daha yakından bakalım.
Evet, kesinlikle. Bu röportaj önemli çünkü Tugay'ın hem devraldığı e, sorunlara nasıl baktığını gösteriyor hem de bu devasa kooperatif meselesine nasıl bir çözüm getirmeyi planladığını anlamak için ipuçları veriyor.
Hatta sadece ne dediği değil, belki de niye öyle dediği de önemli, değil mi?
Aynen öyle. Konumlanışı da önemli tabii.
O zaman hemen şu operasyon meselesiyle başlayalım isterseniz. Tugaş biliyorsunuz eski başkan Tunç Soyer ve bazı isimlerin tutuklandığı soruşturmayı siyasi bulduğunu, hani C H P'yi yıpratma amacı taşıdığını söylüyor. Ama bir yandan da deniyor ki operasyon Tugay'ın kendi şikayetiyle başladı. Bu nasıl bir durum? Biraz çelişkili gibi durmuyor mu?
Tugay orada aslında net bir ayrım yapmaya çalışıyor. Diyor ki bakın bizim belediye içinde yaptığımız denetimlerde bazı şeyler bulundu, usulsüzlükler. Ve müfettişler bunu savcılığa bildirmek zorundaydı. Yani bu idari bir gereklilik benim inisiyatifimde değildi demeye getiriyor.
Anladım.
Ama hemen ardından şunu ekliyor. Şu anki bu büyük operasyonun, tutuklamaların asıl sebebi bizim o bildirdiğimiz ufak tefek şeyler değil, daha çok bu kooperatif meselesi. Yani kendi bildirimlerinin kooperatiflerle ilgisi olmadığını, e, bunun üzerinden sanki parti içinde bir kavga varmış gibi gösterilmeye çalışıldığını savunuyor.
Yani teknik bir bildirim vardı ama bu siyasi fırtınanın nedeni o değil diyor özetle. Peki, tamam. Gelelim o zaman herkesin konuştuğu şu kooperatif krizine. Nedir bu işin aslı? Binlerce mağdur var deniyor. Tugay nasıl anlatıyor bunu?
Şöyle, model aslında ta Aziz Kocaoğlu zamanında iyi niyetle kentsel dönüşüm için düşünülmüş bir şey. Vatandaş tapusunu veriyor, belediye de ona konut yapma sözü veriyor. Buraya kadar tamam. Ama işler pek planlandığı gibi gitmemiş. Müteahhit bulunamayınca Tunç Soyer döneminde iş belediyenin şirketi İzbeton'a verilmiş, sonra İzbeton da bunu kooperatiflere devretmiş, hem finansmanı bulsunlar hem de inşaatı yapsınlar diye.
Yani kooperatifler üye kaydedip para toplayacak, o parayla da hem arsa sahiplerinin hem de kendi üyelerinin evlerini yapacak. Fikir buydu.
Aynen öyle. Fikir buydu. Kağıt üstünde belki e, mantıklı duruyor ama Tugay'ın altını çizdiği birkaç nokta var. Bir, finansman yetmemiş.
İki, İzbeton'dan devir ve taşeron kullanımı hukuken sıkıntılı bulunmuş. Ve en önemlisi diyor ki, ben göreve gelmeden önce bu projeler zaten durmuştu. Para yokluğu, hatta Örnekköy'de mesela ciddi yapım hataları gibi sebeplerle.
Hmm.
Yani C H P sözcüsü Deniz Yücel'in Tugay projeleri durdurduğu için Soyer şimdi içeride gibi bir iddiası vardı. Onu kesin bir dille reddediyor. Zaten durmuştu diyor.
Bu baya karmaşık ve geçmişten gelen bir yük gibi duruyor gerçekten. Ve sonuçta yaklaşık beş bin mağdur aileden bahsediyoruz. Hem arsasını verenler hem de o kooperatiflere para yatıranlar var, değil mi?
Evet evet, mağduriyet iki taraflı.
Tugay'ın röportajdaki en net, en iddialı cümlesi belki de şu: o beş bin mağdurun evini ben teslim edeceğim. Bu çok büyük bir taahhüt. Peki ama nasıl olacak bu iş? Yani kaynak nereden bulunacak?
İşte orası biraz e, kritik nokta. Tugay diyor ki, İçişleri Bakanlığı'nın bir raporu var. Bu rapora dayanarak kooperatif sözleşmelerini feshettik çünkü usulsüzdü. Çözüm olarak da şunu söylüyor, konutları belediye olarak biz tamamlayacağız.
Belediye kendisi mi yapacak yani?
Evet, belediye kaynaklarıyla. Paranın tam olarak nereden, nasıl bulunacağı konusunda çok net bir detay yok röportajda ama belediyenin bu işin altına gireceği anlaşılıyor. Kooperatif üyelerinin mağduriyetini de gidereceğiz diyor ama orada bir ama var. Kamu zararı oluşturmadan maliyetler üzerinden bir uzlaşmayla haklarını vereceğiz diyor.
Yani kooperatif üyelerine paranızı unutun demiyor ama.
Demiyor ama muhtemelen bir maliyet hesabı yapılacak, belki ek ödemeler gündeme gelebilir. Tam bir belirsizlik var orada ama bir orta yol bulunacağı sinyalini veriyor. Bu tabii siyaseten de çok hassas bir denge.
Anlıyorum. Yani hem tapu sahiplerine hem kooperatif üyelerine bir çözüm sözü var ama işin finansman kısmı ve detayları henüz tam netleşmemiş anlaşılan. Belediyenin bu kadar konutu bitirmesi devasa bir maliyet demek. Röportajda şöyle bir değindiği başka sıkıntılar da var. İşte belediye iş sendikası ile yaşanan maaş dengesizliği, işten çıkarmalar, gerçi sayıyı azalttık diyor ama ya da mesela bakanlığın yangın uçağı alımına izin vermemesi gibi. Tüm bunlar varken bu kaynak nasıl yaratılacak? Bu büyük bir soru işareti değil mi?
Baskı altında olduğunu gösteriyor. Hani hareket alanının ne kadar daraldığını, birçok cephede aynı anda mücadele ettiğini anlıyoruz. Kooperatif krizi belki en görünür, en büyük sorun ama tek sorun değil. Tugay bir yandan siyasi dediği soruşturmayla boğuşuyor, diğer yandan da bu devraldığı çok somut, çok acil sorunları çözmek zorunda. O yüzden o beş bin konut sözü sadece bir vaat değil aslında. Bir nevi kendi yönetimi içinde bir e, güven oyu, bir otorite testi olacak gibi duruyor.
Gerçekten de yerel yönetimlerin işi ne kadar zor, ne kadar karmaşık sorunlarla uğraştıklarını bir kez daha görüyoruz İzmir örneğinde.
Tugay'ın bu röportajı bu tabloyu oldukça net çiziyor. Peki tüm bu acil krizler, bu günlük yangınları söndürme telaşı içinde. Röportajda çok kısa geçse de aslında belki de en temel tehlikelerden biri olan su kıtlığı meselesi var. İzmir gibi bir metropol için bu ne kadar büyük bir tehdit. Bu acil gündemler, bu daha uzun vadeli ama hayati soruna odaklanmayı acaba ne kadar mümkün kılıyor? İşte bu da belki sizin üzerine düşüneceğiniz bir başka boyut.